Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars efsane bug'ların ikisini çekeceğiz. İlk, e, ilk bug'ımız e, bo aksesuarlı Tick. İlk başta Bo'yu seçiyoruz. Sonra Tick'i seçiyoruz ve direkt seç oynaya bastığımızda bug'ımız oluyor zaten. Evet arkadaşlar, bug'ımız olmuş. O bayağı güzel olmuş, hem de çok komik bir şey olmuş. Gördüğünüz gibi Bo'nun e, çimlerin içini görme yıldız gücü vardı. O da gelmiş. Aksesuar da gelmiş. Bayağı da komik duruyor. İkinci bug'ımıza geçelim. İkinci bug'ımızda da e, sekiz bitle Penny'yi birleştiriyoruz arkadaşlar. Önce sekiz biti seçiyoruz. Ondan sonra Penny'yi seçip direkt oynaya bastığımız zaman bu bug da oluyor. Evet arkadaşlar, bug'ımız oldu mu diye bakıyoruz. Bug'ımız olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aksesuardan anlaşılıyor zaten. İlk başta ulti açmam lazım. Ulti açmadan olmuyor. Taret koymam lazım. Oo, şurada iyi ulti doldurduk. Evet arkadaşlar, ultimizi açtık. Şimdi gördüğünüz gibi bug'ımız olmuş. Penny'nin e, taretine sekiz bitin taretiyle birleştirdik. Işınlanma aksesuarı da geldi. Efsane Buglar ikiyi çekmiş olduk arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Abone olursanız üç gelecek.